ELAZIĞ Serbest Muhasebe ve Mali Müşavirler Odası Başkan Yardımcısı Faris Çelik sona eren teşviklerin yeniden uzatılmasını istedi.
Elazığ'la birlikte 51 ilde özel sektör iş yerlerinde istihdam edilen işçiler için 6 puanlık işveren hissesi sigorta primi teşviği 31 Aralık 2021 tarihinde sona erdi. ELAZIĞ Serbest Muhasebe ve Mali Müşavirler Odası Başkan Yardımcısı Faris Çelik, 6 puanlık sigorta işveren prim teşvikinin ve asgari ücret desteğinin işletmelere önemli bir destek olduğunu, üretim ve istihdam için yeniden uzatılması gerektiğini söyledi. ELAZIĞ Serbest Muhasebe ve Mali Müşavirler Odası Başkan Yardımcısı Faris Çelik, bu konuda yeni bir yasal düzenleme yapılmaması halinde işveren Ocak 2022 tarihinden itibaren asgari ücret desteği alamayacaklar. 2022 yılında asgari ücret desteğinin artırılarak devam etmesi istihdama ve ekonomiye katkı sağlayacaktır dedi.